Bilge Nesil Bilgi Evlerinde yetişiyor. Zeytinburnu Belediyesi tarafından kurulan Bilgi Evleri öğrencilere çeşitli imkanlar sunuyor. Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın'la Zeytinburnu Belediyesi Bilgi Evlerinde kalan öğrenciler kahvaltıda buluştu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Topkapı 1453 Sosyal Tesislerinde düzenlenen kahvaltıya öğrencilerin aileleri de katıldı. Zeytinburnu Belediyesi tarafından faaliyete geçirilen Bilgi Evleri, ev ve okul dışında öğrenciler için üçüncü bir mekan imkanı sağlıyor. Başkan Murat Aydın bilginin önemine dikkat çekti.
Bilgiyi kazanmak, öğrendiğimiz bilgiyi kullanabilmek için bir gayretin içerisinde olmamız lazım. İşte bilgi evlerimiz Türkiye'de ilk defa Zeytinburnu'nda kurulan ve bir marka olarak tüm Türkiye'mize yayılan bilgi evlerimiz üçüncü mekan olarak kuruldu. Üçüncü mekan demek ev, okul, sokağın alternatifi bilgi evleri. Vaktimizi geçireceğimiz yerler, sosyalleşeceğimiz yerler bilgi evleri.
Hem öğrenciler hem de aileleri bilgi evlerinden oldukça memnun. Öğrenciler ödevlerini yardım alarak daha kolay yaparken aynı zamanda burada sosyalleşme imkanı da buluyor.
Çocuğum 3 yıldır bilgi evine gidiyor. Öğretmenlerinden memnunuz, bilgi evinden memnunuz. Allah razı olsun. Çok memnunuz.
Orada eğleniyorum. Orada ödevim olduğu zaman arkadaşımla beraber yapıyorum. Performans ödevlerimi orada yapıyorum. Origami kulüplerine gidiyorum. Bilge Nesil falan filana gidiyorum işte. Bilgisayarları kullanıyorum. Hocalarla beraber sohbet ediyoruz. Satranç oynuyoruz. Takma oyunları eğleniyoruz.
Kahvaltı sonrası öğrenciler tiyatro oyunu oynayıp şiir, türkü ve enstrüman resitali gerçekleştirdi.